Çolpan İlhan 8 Ağustos 1936 tarihinde İzmir'de dünyaya geldi. Babasının ismi Muharrem Bedrettin İlhan, annesinin ismi Perihan İlhan'dır. Babasının memleketi Sivas Gürün'dür. Şair Attila İlhan'ın kız kardeşidir. Ayrıca Cengiz adında bir abisi daha vardır. Babası avukatlık yaparken ani bir kararla kaymakamlığa geçmiş, sonrasında da ilk ve orta eğitiminin büyük bir bölümünü İzmir ve babasının işi dolayısıyla gittikleri farklı şehirlerde okudu. Balıkesir'in Sındırgı ilçesine taşınınca lise eğitimine Balıkesir'de Balıkesir Lisesi'nde başladı ve sonra da İstanbul'da yatılı olarak okuduğu Kandilli Kız Lisesi'nden mezun oldu. Ardından da İstanbul Belediye Konservatuvarı'nda tiyatro bölümünü ve Devlet Güzel Sanatlar Akademisi resim bölümünden mezun oldu. Akademi öğrenimi sırasında akademideki arkadaşları ile birlikte Akademi Tiyatrosu adıyla bir tiyatro grubu kurdu ve oyunlar hazırladı. Akademinin tiyatro kulübünün sahnelediği Antigone oyunundaki başrolü ile dikkat çekince film teklifleri başlar. İlk filmi Kamelyalı Kadın'dır. 1957 yılında ilk sinema filmi Kamelyalı Kadın filminde başrol oynadı. Aynı sene yani 1957 yılında Küçük Sahne Tiyatrosu'nda Münir Özkul ve Uğur Başaran ile Sevgili Gölge adlı oyunla ilk profesyonel oyununu oynadı. Burada 3 yıl görev yaptıktan sonra Oda Tiyatrosu'nda görev aldı. Daha sonra Kent Oyuncuları Tiyatrosu'na geçti. 200'e yakın sinema filminde rol alan Çolpan İlhan, 70'li yılların sonundan sonra sinemadan koptu ve moda çizimleri yapmaya yoğunlaştı. 1998 yılında Kültür Bakanlığı tarafından Devlet Sanatçısı unvanı verildi. 1997 yılında her sene Sadri Alışık Sinema ve Tiyatro Ödülleri dağıtmakta olan Sadri Alışık Kültür Merkezi'ni kurdu. Bugün tiyatro oyunları sergilemenin yanı sıra eğitim merkezi olarak da hizmet vermektedir. 1959 yılında çevirdiği Yalnızlar Rıhtımı adlı filmde 38 yıllık hayat arkadaşı Sadri Alışık ile tanıştı. Alışık'la bu filmin uzun süren rıhtım sahnelerinde yakınlaştılar. Çolpan İlhan, Sadri Alışık'tan önce 3 kere nişanlanır. Yönetmen Metin Erksan, oyuncu Fikret Hakan ve Münir Özkul. Ama evlilik kararını Sadri Alışık'tan yana kullanır.
20 Ağustos 1959 tarihinde sinema oyuncusu Sadri Alışık ile evlendi. Sadri Alışık 1995 yılında vefat edene kadar da evli kaldılar. Kerem Alışık adında oyuncu olan bir oğlu vardır. Çolpan İlhan bir röportajında eski gelini Sibel Turnagöl ile hala görüştüğünü ve sahne kostümlerini diktiğine değinmişti. Çolpan İlhan 25 Temmuz 2014 tarihinde İstanbul'da bir kalp krizi neticesinde 78 yaşında hayatını kaybetti.